Selamün aleyküm. Bugün sizlerle elmalı bir pasta yapacağız. Şimdi tarifimize geçelim. İlk işlem, önce elmalarımızı ben doğradım. Ben elmalarım minikti. Onun için on on beş tane falan kullandım. Büyük boy olursa beş altı tane yeterli. Elmalarımızı tavamıza alıyoruz. Üzerine beş yemek kaşığı şeker ekliyoruz. bir yemek kaşığı da nişasta ekleyip pişiriyoruz. Evet, elmalarımızı kavuruyoruz. Nişastadan dolayı birbirine yapışma olduğu için bir çay bardağı da su ekledik. Şimdi bu suyu çekene kadar pişireceğiz. Elmalarımızın ilk sıcaklığı çıkana kadar bizi kekimizi çırpalım. Şimdi pandispanyamızı, kekimizi yapalım. Yumurtaklarını buraya alıyoruz. Bir tutam tuzla çırpmaya başlıyoruz. Bir su bardağı şekerimizi ara ara ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Yani olup olmadığını nasıl anlayacağız? Gördüğünüz gibi düştü. Yani yatarsa olmaz. Dik durduğu zaman olmuş demektir. Ve çırpmaya devam ediyoruz.
Evet, oldu şimdi. Tek tek yumurtaları sarılarını ekleyeceğiz ve çırpmaya devam ediyoruz. Yarım kahve fincanı da tereyağı ekliyoruz. Bir kahve fincanı da su ekleyeceğiz. Bir tane de vanilya. Çırpmaya devam. Ve son olarak da bir su bardağı unumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Gerisini spatula ile karıştıracağız. Artık spatula ile fold yaparak altını üstünü çevirerek karıştırabiliriz. Evet, artık fırınımızı açabiliriz. yüz altmış derecede ısıtmaya alabiliriz. Evet, bunda kabartma tozu yok. Bu teknikle yaş pasta da yapabilirsiniz. Kimyasal hiçbir madde olmadan.
Evet, kekimizi fırına atacağız yüz altmış dereceye. Ve biz o sırada arasına krema yapacağız. Kremamız için de iki su bardağı süt koyuyoruz. bir çay bardağı şeker, bir yumurta sarısı, bir tepeleme kaşık nişasta, iki yemek kaşığı da un. Hepsini önce bir karıştırıp sonra orta ateşte pişirmeye alacağız. Piştikten sonra da bir vanilya, elli gram da tereyağı koyup çırpma işlemine devam edeceğiz. Evet, kremamız pişti. Bir paket vanilya, bir kaşık da tereyağı koyup çırpıyoruz. Kremamız kabuk bağlamaması için streç filmi üzerine bastırdık. Daha sonra da mikserle çırpıp pastamız piştiği zaman arasına sürüp rulo yapacağız. Evet, pastamız pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ters çevireceğiz. Biraz sarıp bekletelim. Ve son olarak üzerine pudra şekerliğiyle süslüyoruz. Afiyet şifa olsun. Daha farklı tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.